11 aylık yoldan geldin, hoş geldin şehri Ramazan. Gönüllere bayram oldun, merhaba şehri Ramazan. 11 aylık yoldan geldin, hoş geldin şehri Ramazan. Gönüllere bayram oldun, merhaba şehri Ramazan. 11 aydır özleriz biz, yollarını gözleriz biz. Sen olmazsan neyleriz biz? Merhaba şehri Ramazan. 11 aydır özleriz biz, yollarını gözleriz biz. Sen olmazsan neyleriz biz? Hoş geldin şehri Ramazan. 11 ayda bir gelirsin, bizleri çok özletirsin. Özleyeni sen bilirsin. Merhaba şehri Ramazan. 11 ayda bir gelirsin, bizleri çok özletirsin. Özleyeni sen bilirsin. Merhaba şehri Ramazan. 11 aydır özleriz biz, yollarını gözleriz biz. Sen olmazsan neyleriz biz? Merhaba şehri Ramazan. 11 aydır özleriz biz, yollarını gözleriz biz. Sen olmazsan neyleriz biz? Hoş geldin şehri Ramazan. Sevmek için geldin bize, nur oldun sen kalbimize. Bayram oldu hepimize, merhaba şehri Ramazan. Sevmek için geldin bize, nur oldun sen kalbimize. Bayram oldu hepimize, merhaba şehri Ramazan. 11 aydır özleriz biz, yollarını gözleriz biz. Sen olmazsan neyleriz biz? Merhaba şehri Ramazan. 11 aydır özleriz biz, yollarını gözleriz biz. Sen olmazsan neyleriz biz? Hoş geldin şehri Ramazan. Hoş geldin şehri Ramazan. Hoş geldin şehri Ramazan.